Şuradan başlıyor değil mi?
Evet. Orada
Şey yapalım.
Tabak böyle farklı. Yani şey, işte bakır olur, bakır olur, şey olur. Bazen başka bir yerden de alabiliriz. Sadece bir, bir, bir tane yani. Başka bir şey gerek yok. Şey değil mi?
Vallahi ben tecrübe.
Farkımız burada.
Gelin gibi duruyor.
Farkımız burada. Ben daha bunun
Ben Cafer için geldim değil mi bana?
Sağ olun, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Oo, merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Demir tatlısı.
Ulubey'in efendim.
O da mı
Ulubey'in efendim.
Oo, dedikleri haklıymış.
Sivaslı olarak geri kaldım. Tavuk baklava.
Kralımıza
Bunların çoğu başkanım
Evet, evet. Baklava, haşhaş, uşak yeri tatlısı, uşak helvası.
yedi buradan, iki de halıcıdan dokuz tescil ürünümüz var.
Evet.
Coğrafi işaret ürünümüz var.
Başvurularımız da var.
Hangisi?
Döndürme var. Döndürmeye da demir tatlısı. Baklava da biz, baklavayı da biz aldık.
Baklavayı da
Uşak baklavası da biz aldık. Sinamursuz'un da başvurusunu yaptık.
O, da, o, da Bey'in. O, o, o da alınmadı ama.
Alınmadı. Şu an
Şu an
işlemde.
Baklava alındı ama.
Alındı, alındı.
Baklava alındı. Katmer, katmer. Hangisi? Arkada köy var, onlar iş görür. Bence de daha hiç uğraşmayacağım. Geç şu açılanları bir şey. Allah kolaylık versin.
Gel abi. Gel. Kuracağım.
Düğünlerde mi?
Yediye de yeme misin? Bir yerde bir sorun var. Ben yine bir yerde bir sorun var.
Evet, ha, İsmail. Çok sabırlı alırsın.
Susam ve ceviz var. Ama isteğe göre fındıkla da yapılır. Herkesin şeyi yani zevki.
Pekmez falan mı var?
Hayır, şerbet. Ama bazı köylerde pekmezle de tatlandırılır.
Karadeniz'e denk
Karadeniz'e göre
Evet, evet, herkesin Evet, aynen.
onun farklı
Mercimek, mercimek.
şey.
Kara
Şöyle
Börülce var.
Salih abi. Salih abi, seni de bu tarafa alsak olur mu?
Hamurdan yapılır. Ekşi hamur diyoruz. Ekşi mayalı hamurdan. Peynirli, tereyağlı hamur. Kapamamız yapar. Sarımsak annesi yaptı. Eşiyle beraber şurada. Şöyle kuru ekmekle, ondan sonra peynirle, çökelekle, şey, yeriz, yeriz. Değişik şekillerde yeriz. Sıyırma deriz.
Bu, bu ne? Bunu ilk defa
Tazesi olan börülcenin tazesi.
Ha, börülce.
Börülcenin tazesi.
Börülcenin tazesini soğanla kavuruyoruz.
E, soğan, sarımsak, e, yoğurtlu domatesli soğanlı.
Ya da
Farklı şekiller.
he.
Herkesin damak tadına göre farklı şekillerde yapılıyor.
Normal bölgenin kavrulmuş.
Evet.
Sıyırma yaş hali. Haşlıyor musunuz?
Bunlar hep böyle bakacak, sonra tadına bakacak.
Tadına bakacağız.
Mesela. Bakıp geçeceğiz yani.
Ha, bak, sadece tanıtıma bakıyoruz Sayın Valim.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Çeyrek yani Karahallı.
Evet.
Daha sonra hayır.
Katmer katmer.
Aynen.
Genellikle aynı. Yani. Bu diyelim ayrı ama şeyin farkı yok. Kara börülce, börülce gevreği.
İçinde kav şey var, yufkanın
Yufkayla, yufkayla börülce mi kavrulmuş?
Çok ilginç.
Bunu ilk defa gördüm ya.
Börülceyi haşlayıp kızarmış yufkayla karıştırıp soteliyor.
Herhalde yufkayı kırıp böyle.
Kırıyorlardır, evet, anladım.
Gel gel gel.
Kolay gelsin, teşekkür ederiz.
Sivas ilçesine ait Sayın Valim.
Memnun olduk, buyurun.
Ablalar hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Sivas'ımızın çileği.
Evet, onu bildik.
Bu da alacatenemiz.
Evet, dün ondan bir yerde tattık.
Mercimeğimizi haşlarız bulgurla. Bu da turşumuz. Keşkeğiyle alacatenin olmazsa olmazı turşumuz.
Peki bunları yiyince turşu yiyecek ki sindirsin onu yani ağır gelmesin değil mi?
Bu turşuyu mutlaka yemek lazım. Aynen. Ekşili, kuru biberli, naneli, sarımsaklı.
Ha, nane var.
Tabii nane var.
Bunun ikisi ağır gelecek.
Şey uyumasın diye şey yapmış.
Mayalarken mi nane var, sonradan mı nane var?
Bu hemen günlük turşu. Küp turşusu değil. Sabah yaptık.
Bu günlük şey bekletin, bekletilmiş ürün değil yani.
Sabah yaptık. Kuru, kuru biberi haşlıyoruz. Sonra onu daveriyi, daveriyi kaynattık.
Tecrübe konuşuyor, onun için duramıyor.
Onun suyuyla, yani hepsi organik. Hiç yapay bir şey kullanmıyoruz.
Ve günlük.
Yok, dolaba koyup bir haftaya kadar tüketebilirsin.
Bekle.
Evet, tüketebilirsin.
Hoş bulduk. Bunu hiç bozmadınız mı hocam ya?
Merhabalar, hoş geldiniz. Pek severim. Elinize sağlık.
Okulumuz.
Hatırlıyor kızlar. Hatırladım.
Teksimet mi, teksemet mi? Teksimet mi, teksemet mi? İ mi, E mi? Ve peksimet yazmış, doğru yazmışsın. Ben de, ben de öğrenmeye çalışıyorum.
E mi telaffuz ediyorlar?
Teksemet mi, teksimet mi acaba?
En
Önce konuşalım. Bozacağız. Böyle yapacağız.
Gelin helvamız.
Evet, gelin helvamız. O da Zinamursuz'un devamı. Gelin helvamız, uşak helvamız, tahin helvamız.
Uşak helvamız, coğrafi işaretinden.
Coğrafi. Bunu bazı şey yapıyor ya. Kuruyor acaba ya. Beklediği için mi kuruyor?
Ee, evet, özellikle e, streçle muhafaza edersek kurumuyor valim.
Şey gibi biraz coğrafi işareti olduğu için bir hediye yolladı.
Ee, evet. E, valim şöyle, e, vakumlu sürekli aldığımız yerden e, kurumasını engellemiş oluruz.
Bazı bölgelerde şey oluyor. Bazı bölgelerde bunu kakaolu yapıyorlar.
Zaten gelin evet, aynen yaz helvası diye bizimki de gelin helvası.
Yaz helvası diye geçiyor.
Gelinlerimize istemeye gittiğimizde tepside sunulan
Evet, sizin için yöresel olarak mecburiymiş. Tepsi hazırlanıp gidiyor.
Aynen.
tatlı yiyelim tatlı konuşalım.
İstemeye gittiğinde gidiyor bu.
Evet.
Evet, evet, evet. Hı hı. Onu da ben geçen gün
Tahin helvamız.
Aynen. Şeker pancarından rengini alıyor zaten.
Renk alıyor.
aşırı güzel renge zaten.
Evet.
Evet, e, arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an e, Taşyaran Vadisi'ndeyiz ve e, Türk Mutfağı Haftası etkinliklerimize e, burada ev sahipliği e, yapıyoruz. E, önce e, Taşyaran Vadisi ile ilgili bir iki cümlelik bir bilgi, bilgi vermek isterim. Malumunuz e, Taşyaran Vadisi il merkezimize kırk beş kilometre mesafede, e, İzmir-Ankara hemen karayolumuza bir kilometre yakınlıkta e, son derece e, güzel doğal ve tarihi yapısı öne çıkan bir e, mekan. E, su, rüzgar ve tektonik hareketlerle belki milyonlarca e, yılı alan bir sürede e, bu hale gelmiş ve görsel e, zenginliğiyle e, şu an e, hemen aşağıda e, vadi boyunca uzanan e, doğal ve tarihi bir mekan. E, burası e, Doğa Koruma ve Milli Parklar bünyesinde bir e, Tabiat e, koruma alanı olarak geçiyor. Tabiat parkı olarak geçiyor. E, yürüyüş yolu, seyir terasları, gözetleme kuleleri, piknik alanlarıyla tüm vatandaşlarımızın e, hizmetindedir. E, özellikle e, ana hattı kullanan vatandaşlarımıza, ilimizdeki vatandaşlarımıza, hemşerilerimize mutlaka gelip e, görmelerini ve doğal ve tarihi değeri bakımından son derece kıymetli olan bir mirası bilmelerini e, istiyorum. Bizim de burada e, sorumluluğumuz tabii bu doğal ve tarihi yapısıyla öne çıkan mirası hem korumak hem kollamak e, hem de tanıtılmasını e, sağlamak. Bu vesileyle e, bu hafta kutladığımız Türk Tarihi, e, Türk Mutfağı Haftası, e, Türk Yemekleri e, Haftası'nı da burada Taşyaran Vadimizin ev sahipliği yapmasını istedik. Malumunuz yirmi bir yirmi yedi Mayıs e, tarihler arası Türk Mutfağı Haftası. Cumhurbaşkanlığımızın e, himayelerinde ve Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'nin öncülüğünde bu yıl e, dördüncüsünü e, kutluyoruz. E, burada, tabii burada yaptığımız faaliyet hafta boyunca yapılan etkinliklerimizden sadece e, bir tanesi. Hafta boyunca e, Kültür Müdürlüğümüz organizasında ilimizin genelinde e, faaliyetler yürütülmektedir. Bu yılın iki bin yirmi beş yılının e, ana teması Türk mutfağının klasik yemekleri. Burada e, klasik olmalarının sebebi sadece tariflerinden ibaret olmayıp e, tarihsel yaşam biçimini, e, kültürel birikimimizi ve toplumsal belleğimizi yansıtmaları vesilesiyle klasik yemek olarak adlandırılan e, ürünlerimiz. Bu lezzetler e, doğallıkları, e, özgün pişirme teknikleri, saklama yöntemleriyle hem Türk mutfağımızın sürdürülebilirliğini sağlıyorlar hem de evrensel e, değerine e, katkı sunmaktadırlar. İlimiz de bu anlamda e, Türk gastronomisine önemli katkılar e, sunmaktadır. E, hem e, coğrafi işaretli ürünlerimizde hem de geleneksel lezzetlerimizde bu zenginliğin, Türk mutfağı zenginliğinin önemli bir e, parçasıdır. Coğrafi işaret ürünlerimiz hemen e, girişte e, sergileniyordu ama ben tekrar e, saymak isterim. İşte Karahallı ciğeri, Karahallı kavunu, haşhaş ezmesi, Uşak ev baklavası, gelin helvası, tarhana çorbası, tahin helvası, bunlar ilimizin coğrafi işaretli ürünler. Hem e, birkaç e, ürünle ilgili de yine başvurular olup e, sonuçları beklenmektedir. Bunun dışında coğrafi işaretli olmamakla birlikte ilimizin geleneksel mutfağının e, en bilinir, en öne çıkan ürünler, hemen arkada standlarda sergilenen ürünlerimiz işte ebem köftesi, zini hamursuzu, döndürme, alacatene, demir tatlısı, katmer, bükme, keşkek, topalak bizim Türk mutfağının zenginliğine katkı sunan e, önemli ürünler olarak e, öne çıkmaktadır. Biz tabii bu etkinliği yapmamızdaki e, amaç hem ilimizin mutfak kültürünü tanıtmak, hem geniş kitlelere e, ulaşmasını, tanıtılmasını sağlamak, hem de gastronomi turizminin e, doğa ve kültürel turizmle birlikte birleştirilerek e, desteklenmesine e, fırsat tanımaktır. O açıdan hem e, Doğa ve kültür turizmimizle gastronomi turizmini birleştirmek için bugün e, Taşyaran Vadisi'ndeyiz. Ben tüm hemşehrilerimizi, tüm vatandaşlarımızı, tüm misafirlerimizi hem bu eşsiz doğayı keşfetmeyi hem de ilimizin özgün mutfağını tanımayı ve bu zengin kültürel atmosferi e, diğer misafirlerimizi paylaşmak için ilimize davet ediyor. Programın hazırlanmasında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, emektarlarımıza e, teşekkür ediyorum. E, kültürümüzü ve doğamızı birlikte yaşamak, yaşatmak ve yaşamak dileğiyle, tanımak, bilmek dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Kabaktan yapılan.
Kabak. Kabaktan.
E, o bir bize şey, e, saray tatlısı mı?
Üstüne susam olan adını hatırlayamadım.
Mücver efendim kabak köftesi. Şey kabak köftesi mücver deniyor.
Ha işte o kabak köftesi. Onlar özellikle deneyelim yani.
Hepsinden tadımlık gelecek efendim. İlçe ilçe azar azar.
Hepsinden.
Aynen Sayın Valim. İlçeleri küstürmemek adına.
Üç, üç çeyrekte yolcuyum ben.
Ödül töreni, müzik dinletisi eşliğinde yemek ve tatlı ikramı ve kapanış.
Yedi tane. Birincimiz kim? Gel şuraya. Kim, kim tadına baktı? Kim puanı verdi? Okul mu yaptı? Sadece Namussuzdan mı yarıştı? Ha şöyle Türk Mutfağı Uşak diye gözüküyor.